Merhaba Bubbu. Nasılsın bugün?
Benim ayı yaptı yüzden.
Ya sen nasıl bu kadar çok kirlendin böyle? Neredeydin bugün?
Okulda
Okulda ne yaptınız? Oyun mu oynadınız?
ayıramadık.
Ne oyun oynadınız?
Çalıştı, uyumak, ayfadı, tavuk oynamak, yatmak, hiti yapmak, bunu yapmak.
Oo, bir sürü... Oo Bubbu, bir sürü oyun oynamışsınız. Gel seni bir yıkayalım bakalım. Sonra da benimle beraber oynamak ister misin? Ya bu üç gözlü tavuk ne yapıyor burada ya? Ayakları çamur olmuş, her yeri batırıyor.
Evet, işte.
Biraz, biraz üstünü şöyle silelim.
Bu
Şurayı da silelim. Aa, burayı silemiyoruz. Neyse, orayı başka zaman temizleriz. Önce seni yıkayalım. Bubbu, lütfen rahat dur. Bu kadar yeter.
Bu yeter diyor.
Aa, evet. Temizlendi. Yerleri de temizledik. Biraz şampuan dökelim. Bubbu, çıkalım mı artık? Oh, mis gibi oldum Bubbu.
Tuvaleti boş.
Üstünü de silelim.
Tuvaletim boş.
Tuvalete mi gideceksin? Oh, oh, rahatladın mı?
Bir de dişlerimi fırçalayacağım.
Tamam. Gel dişlerini fırçalayalım bakalım. Ha, sifona basmayı unuttuk Bubbu. Aferin, iyi akıl ettin. Şu ağzımıza da bunlardan içelim. Hangisinden içsek acaba? Hangi rengi istiyorsun Bubbu? Ama hadi çabuk söyle. Kararsız mı kaldın?
Eee okuyor.
Hangisi bunu?
Evet.
Tamam. Afiyet olsun. Sen acıktın mı?
Koku yenge.
Bunu da mı içeceksin?
Evet.
Tamam, bundan da vereyim sana. Ama bu kakanı getirebilir. Hemen tuvalete gidelim. Sen biraz tabletle oyna, tamam mı? Bitti mi?
Bitti.
Tamam, o zaman çıkalım. Şimdi buradan gidelim Bubbu. Aa, mutfağa. Burada mutfakta yemek yiyelim mi biraz? Bugün ne yemek istersin Bubbu? Fazla bir yemeğimiz yok ama buradan satın alabiliriz.
Hiçbir şey yok.
İstersen sana muz alayım bir tane. Sana bir tane muz aldım Bubbu. Muz yemek ister misin?
Evet.
Al bak. Ama yemek istemiyor musun?
Yemek istemiyorum.
Hmm, ne yemek istiyorsun peki? Bakalım başka. Elma vereyim sana o zaman.
Yatacağım.
Uykun mu geldi?
Ee,
O zaman biraz oyun oynayalım yemek yemek istemiyorsan, tamam mı?
tamam.
Hadi gel bakalım. Şimdi bugün seninle Mars'a gideceğiz ve Mars'ta lavlardan kaçmaya çalışacağız Bubbu. Bubbu dikkatli ol, tamam mı? Hah, düştük. Şimdi tekrar başlıyoruz. Bubbu dikkatli ol, tamam mı? Şu lavlara sakın basma. Yoksa ölüyorsun.
Hayır, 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 Gugu.
Korkuyor musun Bubbu?
Evet.
O zaman biraz yavaş git. Çok hızlı gidiyorsun. Bayağı ilerledin. Bubbu bak burada üç tane lav var. Gördün mü? Bunlar da ağaç galiba. Acaba ağaçlara basınca bir şey oluyor mu? Burada bir tane çatlak duvar var. Oraya basmayalım. Bayağı iyi gittik. Bu sarı... Bunlar ne oluyor? Aa, bunlar tuzakmış. Bubbu. Tuzağa yakalandık, gördün mü? Neyse tekrar oynayalım.
Bir daha yapmıştık.
Bubbu şimdi hızlı git, tamam mı biraz? Tamam mı Bubbu?
Tamam.
Ama dikkatli git. Şu yıldızları da alalım. Bubbu. Bubbu. <gasps> Kül oldum Bubbu. Canın acıdı mı?
Yemecim.
Tamam. Bir daha oynayalım mı Bubbu? İster misin?
Hayır.
Neden? Canım mı acıdı?
Evet.
<laughs> Tamam, o zaman başka bir şey oynayalım mı Bubbu seninle? Ne oynayalım? <gasps> Yine
Pişeci.
mangal gibi oldun.
İmdat, yardım et. Hello.